Sınırları içinde olan ve Batman Çayı üzerinde kurulu bulunan Malabadi Köprüsü, Artuklular döneminde Timurtaş bin İlgazi bin Artuk tarafından yaptırıldı. bin yüz kırk yedi yılında döneminin şaheseri olarak inşa edilen köprü yedi metre eninde ve yüz elli metre uzunluğundadır. Dünyadaki en nadide eserler arasında olan tarihi köprüyü kervanların sıklıkla kullandıkları biliniyor. Taşlarla inşa edilen köprünün yüksekliği su seviyesinden kilit taşına kadar on dokuz metredir. Tarihi köprünün yedi yüz metre kuzeyinde Batman Barajı bulunuyor. Dicle Nehri'nin ana kollarından olan Batman Çayı üzerindeki bu baraj, sulama, enerji üretme ve su taşkınlarından koruma amacıyla bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında inşa edilmiştir. Onarımlarla günümüze kadar ulaşan köprünün üzerinde insan, güneş ve arslan figürlü kabartmalar bulunuyor. Anıtsal mühendislik ve mimarlık başyapıtlarından olan Malabadi Köprüsü, kırk bir metre açıklığındaki sivri ana kemeriyle dünyanın günümüze ulaşan en büyük kemer açıklığına sahip taş kemer köprüsüdür. Bu amaçla köprüdeki kemerin her iki yanında ve iç tarafta kervan ve yolcular tarafından barınak olarak kullanılan iki oda bulunuyor.